Deneme bilmem kaç. Sabahtan beri videoya girmeye çalışıyorum ama şu an muhtemelen giriş yaptık artık. Evet, güzel bir haberle geldim. Yani bu güzel haberi nasıl acaba giriş yapsam diye. Ya şimdi arkadaşlar hakikaten giriş yapmak bile sıkıntı. Like'a nasıl bağlayabilirim onu düşünüyorum. Yani bu konuşmayı like'a nasıl bağlayabilirim? Sizden like isteyeceğim ama istemiş de bulunduk artık. Yani aşağı inip bir like atarsanız sevinirim çünkü güzel bir haber. Gerçekten güzel bir haber. Evet, bu şekilde de like'a bağlamış olduk. Evet, şimdi saçma sapan bir geveze girişle birlikte Brawl Stars Türkiye Twitter hesabının paylaşımını görüyorsunuz. Bakım geliyor. iOS ve Android için opsiyonel güncelleme yakında. Yani isteğe bağlı güncelleme yakında geliyormuş. Artık ne zaman gelirse zaten yine Brawl Stars Türkiye Twitter hesabından duyururlar. Peki bu güncellemede neler olabilir? Zaten burada görüyorsunuz ama şimdi Brawl Pass ödüllerinde bir yükseltme olacakmış. Nasıl olacak? Ne gibi yükseltmeler olacak? Hesaplamalarını falan yapacağız şimdi. Çünkü oyun içi haberler bölümüne de düştü ve bir takım U I düzeltmeleri. Ya bu U I düzeltmeleri ne abi? Bunu bilmiyorum ben ya. Bu arada bu U I neymiş? Baktım zaten bu tweetin altında yine Brawl Stars Türkiye Twitter hesabı <laughs> cevaplamış arkadaşlar. U I arayüzü tasarımları demekmiş. Brawl Stars Türkiye'ye teşekkürlerimizi iletiyoruz buradan. Yani hemen bir arkadaşımız sorup cevabı vermişler. Şimdi detaylar oyun içi güncelleme notlarında diyor. Şimdi oyun içi güncelleme notlarına bir bakalım. Şimdi ne yükselmiş, ne kadar yükselmiş, nasıl yükselmiş bir onları görelim değil mi? Şimdi burada ödüller yükseltilmiş de böyle yükseltilmişin dışında bir de derine inmemiz lazım. Neler var? İlgimizi çekici şeyler var mı acaba? Bu arada ara ara like attınız mı diye hatırlatacağım. Yani önceden de hiç istemiyorduk arkadaşlar. İstemediğimiz zaman da hiç gelmiyordu. Unutanlar için hatırlatayım dedim. Yani like'lar önemli. Hakikaten önemli yani. İzleyip like attıysanız videolarımız daha fazla arkadaşımıza öneriliyor. Daha fazla kişi tarafından izleniyoruz ve güzel oluyor. Bu da bizim için bir motivasyon oluyor. Bizi bir gaza getiriyor. Yeni içerikler için ya işte beğeniyorlar deyip tekrardan yükleniyoruz. Neyse çok fazla uzatmayalım. Evet, bugün kendi kendime konuşur gibiyim. Yani niye bilmiyorum ama şöyle bir bakalım. Oo, bu arada arkadaşlar gördüğünüz üzere oyun içerisindeki videomuzu da bu şekilde görmüş olduk. Buz Kraliçesi Amber. O videoyu da izlemediyseniz izlemeyi lütfen unutmayın. Şimdi biz bir güncellememize bakalım. Yani konuyu çorba ettik. Sağ olsun oynamak lazım konuyu çorba etti. Evet, Şeker Diyarı güncelleme notları. Şimdi hocam bakalım neler varmış neler yokmuş. Şeker Diyarı ve sonrasında gelecek Brawl Pass ödülleri. Şimdi yani diyorlar ki sen şu anki Brawl Pass'e bakma. Yani şuradaki ödüllerin hiçbirisi değişmeyecek diyor. Yani önümüzdeki sezon on altıncı sezonla beraber alacağın diyor. O Şeker Diyarı sezonu var ya, o işte yani o arttırılacak diyor. Tamam, sıkıntı yok. Arttırılacak da ne arttırılacak? Bir de devamını okuyalım. Topluluktan gelen geri dönüşleri okuyup ilerleme sürecini gözden geçirdik ve sonraki sezonlar için de Brawl Pass ödüllerini geliştirmeye karar verdik. Amacımız oyuncuların öncesine göre biraz daha fazla altın ve güç puanı alması. Ya arkadaşlar güç puanı ve altın bilmiyorum ama şu an mesela baktığınız üzere bende bir tane Grey var. Yani kulüp dükkanındaki kulüp coinlerim bitti yani öyle söyleyeyim size.
Kulüp coinleri bitti. Bu da yeni geldi. Yani kulübe eskisi kadar e, bakamadığımız için bu da yeni geldi. altı yüz kırk bir kulüp coin'im var. Yani güç puanları bitiyor. Altın yok. Nasıl yapacağız bilmiyorum. Yani şurada yeni bir sezon gelmeden de ya buradakileri de harcamak da istemiyorum şimdi. Çünkü buradaki harcadığım krediler buradaki şöhrete gidiyor. Şöhrettense yeni karakterler için biriktirmeyi tercih ediyorum. Ama burada da belli bir yere kadar biriktirebiliyoruz. Yani kroma kredileri bir yere kadar biriktirebiliyoruz. Şahsen buraya vermeye de e, içim el vermiyor ama sizle verelim de bir dünya şöhreti iki olalım bari, değil mi? Bilmiyorum videoda niye böyle gereksiz bir gaza geldim ama dünya şöhreti iki oldum. Evet, vermeyeceğim deyip de verdim ama olsun. Şunlar önemli. Peki ödüllerimiz ne kadar artacak? Yani bize onu söyleyin lütfen. Biz onu merak ediyoruz. Unutmayın, daha fazla ödül kulüp dükkanı özel görevler ve mücadelelerle elde edebilirsiniz. Şimdi ücretsiz yolumuza bir bakalım. Ücretsiz yolumuzdaki güç puanı yüzde on beş nokta altı arttırılmış. Bir bakalım. Şöyle bir bakalım. Güç puanlarımız yüz altmış. Yani ücretsiz yoldan gelen yüz altmış ne oluyor abi burada? yüz altmışa baktığımız zaman e, yüz yetmiş mi oluyor o zaman? Yok. yüzde on beş nokta altısı yüz yetmiş, yüz yetmiş beş civarı falan bir şey oluyor. Yani burası yüz altmış iken yüz yetmiş üç olmaz ama değil mi? yüz yetmiş üç, yüz yetmiş beş civarı bir şey oluyor. Şu ücretsiz yoldaki yüz altmış olan güç puanı yüz yetmiş oluyor ki burada bir sürü olduğunu düşündüğümüz zaman bu gayet iyi olmuş oluyor. Peki devamında bakalım işimize yarayacak mı? Güç puanı konusunda bence yarar. Ama altın veya işte bu kredilerde ne kadar artacak ona bakalım. Şimdi sırada ne varmış abi? Şu kredilere bakalım. on bir nokta yedi. Ama bu ücretsiz yoldaki krediler. on bir nokta yedi arttınca ne oluyormuş? Şuradaki krediler ücretsizdeki kırk beş. on bir nokta yedi artarsa ücretsiz yoldakiler pardon seksen beş. on bir nokta yedi artarsa doksan dört doksan beş. doksan beş civarı bir şey olacak. Yani şu seksen beş doksan beş civarı bir şey olması gerekiyor. seksen beş kredi, doksan beş kredi. O zaman bak iş değişir. Şimdi bir sezon boyunca alacağımız krediler doksan beş diye hesapladığımız zaman ne, ne kadar oluyor mesela, öyle hesaplayalım. Şimdi şuradan bir hesaplamaya başlarsak bir burada var. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on altı, doksan beş, on altı dersek bin beş yüz, bin beş yüz civarı bir şey olmuş olacak. Aynen bin beş yüz, yani yine bir gizemli almak için buradaki kuyruk ödülleri de arttırıldı çünkü. Kuyruk ödülleri dedi şuradaki ödüller. Abi size göstereceğim diye yanlışlıkla bastım. Bir tane kredi boşa gitti ya. Tüh.
İşte buradaki ödüller de arttırılacak. Siz anladınız. Göstermeli olarak anlatmış olduk. Doğal olarak yavaş yavaş sanki bir sezonda eskiden bir destansı savaşçı alabilirken şimdi bir gizemli savaşçı alabileceğiz gibi görünüyor. Devam edelim. Şimdi buraya bak-, baktığımız zaman kırk beş, e, yukarıdakiler de kırk beş olarak düşünürsek premium yolu da yüzde, e, arttırılmış mı? Yok. Premium yolun, ha, kuyruk yolu arttırılmış. Yani kuyruktaki ödüller arttırılmış. E, buraya baktığımız zaman burada altınlarda yüzde dokuz nokta dört arttırıldığını düşünürsek üç yüz kaçtı altın abi burada? Burada hepsi üç yüz otuz beş mi? Evet, üç yüz otuz beş ise yüzde dokuz nokta dört, e, yüzde dokuz, üç yüz otuz beş, üç yüz altmış mı yapıyor? üç yüz altmış üç yüz yetmiş civarı bir şey olması gerekiyor. Yani buradaki altınlar da üç yüz altmış üç yüz yetmiş civarı bir şey olacak. Bence altınlar da iyi olacak. Ya altınlardan yana benim zaten sıkıntım yoktu. Benim sıkıntım güç puanı ve krediler yönündeydi. Krediler yönünden olması da şöhretle alakalıydı. O sebeple bence yine, e, iyi ama şurada bizim için önemli olacak olan şu bölüm arkadaşlar. Ya arkadaş yine yanlışlıkla bastık. yüz kırk abi iki tane gitti ya bu şey. Abi bir tane daha bastım yanlışlıkla. Böyle bir şey olamaz. Tamam yeter. Eller yukarı, sakin. Tamam. Tamam, şu an yeterli. yüz kırk beş altın, kırk güç puanı, yirmi beşte kredimiz vardı. O zaman kredi üzerinden hesaplarsak tabii ki kuyruk olarak kırk, e, ya da güç puanı ve kredi üzerinden hesaplarsak, hadi kredi diyelim ya. Kredi de zaten hemen hemen aynı olacak muhtemelen. Şimdi buradaki krediler ne kadar artacakmış? Ona bir bakalım hemen. Kredilerimizi bir görelim. Evet, şurada, e, kuyruk ödülleri güç puanı. Zaten güç puanı arttırılmış abi. Kredi, aa, evet, krediler aynı kalıyor. Yani yirmi beş kredi olarak kalacak. kırk güç puanı yüzde beş arttırılacak değil mi? yüzde beş arttırılacaksa o zaman o da abi kırkın yüzde beşi kırk, kırk üç, kırk beş civarı bir şey olacak. Yani kırk beş çok. Keşke kredileri falan da arttırsalardı. Altını da arttırsalardı ama burada sadece güç puanını arttırmışlar. Başka bir şey var mı burada? Sanıyorum başka bir şey yok. Evet, e, bugünkü videomuz bu kadardı. Bu tarz bilgilendirici videoların gelmesi için bir like atıp kanala ücretsiz abone olmanız yeterli. Tabii ki yeni video attığım an anında haberdar olmak için de bildirim tuşundan tümünü işaretlemeniz gerekiyor. Bu kadar.